Karşıyaka Belediyesi, Ulusal Down Sendromu Derneği ve İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği işbirliğiyle Down sendromlu gençler için özel bir fotoğraf projesi başlattı. Down sendromlu bireyler gözünden İzmir başlıklı proje kapsamında kentin 4 farklı noktasında fotoğraflar çekecek olan gençler Mayıs ayında da eserlerini sergiye taşıyacak.
Karşıyakalı özel gençler İzmir'in 4 farklı noktasından çekecekleri fotoğraflarla sergi açacak. Karşıyaka Belediyesi Ulusal Down Sendromlu Derneği ve İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği işbirliğiyle Down sendromlu gençler için özel bir fotoğraf projesi başlattı. Down sendromlu gençlerin sosyal yaşamda daha aktif rol almasını sağlamak ve fotoğraf sanatını sevdirmek amacıyla hayata geçirilen projenin ilk etabı Bostanlı Balıkçı Barınağı'nda gerçekleştirildi. Farklı yaş gruplarından 20 gencin yer aldığı etkinliğe Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar da katıldı. Başkan Akpınar'la birlikte barınak ve sahil bölgesinde birbirinden güzel fotoğraf çeken gençler eğlenceli saatler geçirdi.
Ama gülümsemiyor karşı taraf.
Etkinlik sırasında eğitmenlerden fotoğrafçılık tekniklerini de öğrenen katılımcılar Nisan ayı boyunca İzmir'in 3 farklı noktasında daha çekim yapacak. Down sendromlu gençlerin imzasını taşıyan en güzel kareler Mayıs ayının ilk haftasında Bostanlı Güzel Sanatlar Parkı'nda açılacak sergiyle İzmirlilerin beğenisine sunulacak. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Down sendromu hastalık değil, genetik bir farklılıktır. Down sendromlu bireylerin bizden hiçbir eksiği yok. Onlar istedikleri takdirde pek çok şeyin üstesinden gelip hayatın her alanında yer edinebilir, başarılı olabilir. Bize düşen de duyarlı olmak, desteklemek, hak ettikleri sevgi ve saygıyı göstermektir, dedi.
Hepinize kolay gelsin, tüm ailelere.
Torbalı Belediyesi tarafından her yıl Nisan ayında düzenlenen geleneksel uçurtma şenliğinin 10.